Bir ağaç verin bana, gölgesine yatayım. Kapanırken gözlerim, kendimi unutayım. Dökülsün yaprakları üzerime kar gibi. Okşasın saçlarımı ana gibi, yar gibi. Bulutların ardından güneş gibi batayım. Karanlık bir geceyi uykuda ağartayım. Gövdesine sırtımı korkmadan yaslayarak, toprağını gözümün yaşıyla ıslayarak, bir dostun eli gibi dallarını tutayım. Yüreğimi kanatan derdimi unutayım. Sonbahar, gönlümdeki sonu gelmeyen mevsim. Sevdamın tek rengi var, sararmış bir tek resim. Bir dağ verin, dumanlı başına oturayım. Kalbimin yüklerini birer birer atayım. Esintiler ruhumun karanlığına dalsın. Arada bir ömrüme doğan yıldızlar kalsın. Bulutların içinde bir şahika olayım. Semadaki en parlak yıldıza dokunayım. Seyredeyim alemi bulutların üstünden. Ruhumun aynasında kaybolmadan gerçek ben. Bana bir sabah verin, huzurla uyanayım. Seccademin üstünde rahmetle yıkanayım. Huzur-u ilahide kalbim gelirken vecde, ilahi bir davete merdiven olsun secde. İlahi bir davete merdiven olsun secde.